Evet arkadaşlar merhaba. Benim sınav haftam ve hep beraber hazırlanacağız. Şimdi masayı bir tık toparlayalım. Tozlar da bitti ve kahve yapalım. Kimyadaki konuyu bitirdik. Soru ve örnek yazılı kaldı. İngilizce konuşması var yarın. Hemen onu halledelim.
Monsieur, un thé?
Yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Dün kimyaya çalışmıştık ve bugün kimya sınavım gayet güzel geçti. Ayrıca dün toplam beş saat çalıştık. Saat iki üç civarlarında uyudum. Bugün tarih çalışmamız lazım, bir de bilgisayar çalışmamız lazım. Hemen başlayalım. Şöyle programını da göstereyim istedim. Dün gerçekten çok fazla çalıştık. İngilizce konuşmayı bugün vermedim. Cuma günü vereceğim. Çikolatayı koyalım. Biz meyveleri hazırlarken çikolata eriye koysun.